Merhabalar, Banunun Örgüleri YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün de sizlerle çocuklarımız için kinetik kum yapacağız. Malum koronavirüsten dolayı dışarı çıkamadığımız için evde yapıyorum ben de kendim. Evet, malzemelerimizi sayıyorum. bir buçuk su bardağı unumuz var. Yarım su bardağı galeta unu, yarım su bardağı irmik ve yarım su bardağı sıvı yağ. Hep birlikte başlayalım. Öncelikle unumuzu kabımıza boşaltıyoruz. Daha sonrasında irmiğimizi üzerine ekliyoruz. Galeta unumuzu da ekliyoruz. Yarım su bardağı sıvı yağımızı da eşit bir şekilde döküyorum. Evet. Bütün malzemelerimi koydum. Şimdi bütün malzemeler birbirine dağılması için bu şekilde yavaş yavaş fazla hamurumuzu sıkmadan yapıyoruz ki kurabiye kıvamını almasın. Kum gibi dağılsın istiyorum. Evet. Sizler de evinizde bu şekilde deneyebilirsiniz. Herkesin evinde olan malzemeler sonuçta. beş dakika falan bu şekilde malzemelerimizi birbirine harmanlıyoruz. Evet, ben bu şekilde kinetik kumumu hazırlıyorum. Evde çocuklarınızla güvenlikle oynayabilirsiniz. Abone olmadıysanız abonelikler ücretsizdir. Yan taraftaki zil butonuna tıklayarak bildirimleri açabilirsiniz. Yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Teşekkür ederim.